Say ki zamansız bir ölüm düştü bahtıma. Kimselere diyemedim derdimi. Kimseye anlatamadan seni, ağır bir suç işlemiş gibi yüreğime sakladım seni. Sanki dünya yıkıldı üstüme. Dilim varmıyor adını söylemeye. Bir bilsen nasıl bir işkenceyi miras bıraktın bana. Say ki bir kurşun saplandı göğsüme. Sen görme, sen duyma diye günlerdir susuyorsam, sessizce çekilmişsem ölümlere, kederimden, sevdamdan işte. Ne zaman yüzümü senden çevirsem, zifiri bir karanlık sarıyor her yerimi. Mevsimler kış oluyor baharımda. Kaç gecedir üşüyor, titriyor bedenim. Dipsiz bir kuyuda, kör olmuşum da ışıksız kalmışım. Ellerim uzanamıyor sana. Kaç gecedir kabuslara uyanıyor gözlerim. Öyle bir ateş yaktın ki gönlümde. Yanıp kül olsam da ölemiyorum. Bir bilsen nasıl bir ayrılık bıraktın bana. Kendimi sana sürgün eder gibi yüreğime sakladım seni. Bir sevda düşün ki varlığını yokluğundan, adını ayrılıktan alsın. Sormadan vicdanına bir elveda sözüne saklanarak içimi, içimi paramparça ettin. Sanki amansız bir fırtınaya yakalandım. Öyle bir sarsıldım ki yüreğimden. Say ki kırılmış kolum kanadım. Sen üzülme, ağlama. Saçının bir tek teline dahi değmesin diye dudağımdan kalbime inmiyor intizarlarım. Kimselere gösteremedim içime akan gözyaşlarımı. Hiçbir teselliye kanmadı aklım. Kimseler duymasın diye mühürlenmiş bir sır gibi yüreğime, yüreğime sakladım seni. Yüreğime sakladım.